Kur'an'dan Damlalar. İnsan olmaz. Kitap ehli kitap bilir, canlı kitap nedir bilmez. Kul sözünü ilim sanır, Hakk'ın ilmi nedir bilmez. Toprak ehli toprak görür, onun aslı nedir bilmez. Vücut kula ait sanır, teni tutan zatı görmez. Dünya ehli dünya bilir, nereden geldi onu bilmez. Ölüm gelir diye korkar, baki olan kimdir bilmez. Cami ehli bina görür, canlı cami nedir bilmez. Cami diye ona gider, kendi cami ona girmez. Nefis ehli mala tapar, mülk sahibi kimdir bilmez. Beden onun tek derdidir, can şehrine adım atmaz. Zalim olan gaddar olur, yakar yıkar şefkat bilmez. Korku salar cani olur, mahluk kalır, insan olmaz. Sadakallahülazim.